Yapı Kredi Bankası, Borsa İstanbul'da Y K B N K koduyla işlem gören ve bankacılık sektörünün öne çıkan şirketlerinden birisidir. Yapı Kredi Bankası hisse senetlerine genel olarak baktığımızda iki bin on sekiz yılı içerisinde yoğun bir değer kaybı yaşadığını fakat iki bin on dokuz yılından iki bin yirmi ilk çeyreğine kadar yükseliş trendine girerek kendini telafi ettirdiğini görüyoruz. Yapı Kredi Bankası hisse senetlerini teknik olarak incelemek gerekirse uzun süredir devam eden bir düşen kanal hareketi göze çarpıyor. iki bin on iki yılından süregelen ve grafikte mavi çizgilerle gösterilen düşen kanal hareketine son temaslar kanal dibinde bir elli üç seviyesiyle Ocak iki bin on dokuz tarihinde, kanal üstüne ise ihlallerle birlikte iki yetmiş üç seviyeleriyle Şubat iki bin yirmi tarihinde gerçekleşmiştir. Günlük grafiği detaylı incelediğimizde Ocak iki bin on dokuzda bir elli üç seviyesinden kanal dibini gören fiyatın bir seksen iki ve iki on üç seviyeleriyle bir yükselen trend oluşturduğunu görüyoruz. Grafikte pembe ile gösterilen yükselen trend yirmi yedi Şubat iki bin yirmi tarihinde koronavirüs salgınının finansal piyasalara olan olumsuz etkisi nedeniyle aşağı yönlü kırılıyor ve Yapı Kredi hisse senetleri ivmeli bir düşüş sergileyerek bir yetmiş dört seviyesine kadar geriliyor. bir yetmiş dört seviyesinden destek alarak toparlanma çabası içine giren Yapı Kredi hisse senetleri son olarak iki on iki direncini yukarı yönlü kırarak yükseliş eğilimini ortaya koymayı başardı. Geçtiğimiz hafta son işlem gününü iki on dokuz seviyesinde ve on iki milyon lot satış emrine karşın kırk bir milyon lot alış emriyle kapatan Yapı Kredi Bankası hisse senetleri yükseliş potansiyeli taşımaya devam ediyor. Yapı Kredi Bankası hisse senetlerine kısa vadeli yorum yapabilmek için saatlik grafiğini incelediğimizde bir yetmiş dört seviyesinden yukarı dönen fiyatın grafikte kırmızı ile gösterilen bir yükselen kanal hareketi yaptığını görüyoruz. on dört Mayıs'tan bu yana iki on yedi ve iki yirmi arasında hareket eden fiyatın iki yirmi seviyesinin üzerine sıçraması durumunda ilk hedefi kanal üstü olan iki yirmi sekiz iki otuz iki bandı olacaktır. Bu seviyelerde kanal üstünü test etmesi beklenen fiyatın kanalı yukarı kırması durumunda yukarıdaki hedefleri iki otuz dokuz ve iki kırk yedi dirençleri olarak söylenebilir. Satıcıların baskın gelmesi durumunda ise iki on üç ve iki on beş seviyeleri ile kanal altını test etme ihtimali bulunan fiyatın kanal alt bandını aşağı yönlü kırması durumunda ise aşağı yönlü hedefleri sırasıyla iki on iki, iki sıfır sekiz, iki sıfır beş ve bir doksan yedi destekleri olacaktır.